Günaydın sevgili arkadaşlar. Bugün biz beraber çok sevdiğim bir sabah ritüeli yapacağız. Onun ismi Tibet'in Gençlik Pınarı. Ama ondan önce sizden biraz hazırlık yapmanızı isteyeceğim. İlk olarak herkese diyeceksiniz ki ben 10 dakika yokum. Kendinize böyle sakin bir odaya kapatın. Tüm camları açın ki yeni temiz hava girsin, bol bol oksijeniniz olsun. Ben de hep öyle organik oda spreyi kullanıyorum. Çünkü kokuları çok severim. Bu bizim duyularımızı uyandıran bir şey ve var ya şimdi burada hem vanilya hem portakal, sandal ağacı kokuyor, çok güzel. Bir de mum yakıyorum. Mum, şimdi içimize dönüyoruz ya, içimizdeki o ışığı sembolize ediyor ve çok güzel bir atmosfer yaratıyor. Ay, üfledim. <laughs> Bir daha. Biz bu Tibet Gençlik Pınarı 9 tekrar sayısı olarak yapacağız. Amacımız 21 olacak. 5 egzersiz. Eğer size fazla gelirse 3 tekrarla başlayabilirsiniz ve gittikçe 21'e ulaşacaksınız. Hazır mıyız? Birinci egzersiz en hareketli. Bunu mutlaka ayakkabısız yapmanızı istiyorum ki yerle o bağlantı kurun. Şimdi kollarınızı açıyorsunuz, el avuçlarınız aşağı bakıyor. Soldan sağa doğru döneceğiz. Siz ileride doğru bir noktaya bakın ve onu bırakmayın ki başınız dönmesin. Evet. Derin bir nefes alın ve ikinci harekete geçiyoruz. İkinci hareket için size mat'i alıyorum.
Sizin kollarınız düz şeklinde yan tarafta, parmaklarınız kapalı. Şimdi mekik yapacağız. Ama başınız kaldırdığınızda göze doğru bakacaksınız. Sizin ayaklarınız flex ve düz şeklinde bacakları kaldıracaksınız. Bu hareket yaptığınızda nefes alacaksınız. Geri döndüğünüzde vereceksiniz. Ben bir tanesini size göstereyim. Hep beraber yapacağız. Şimdi nefes verdim. Burada da hiç boşluk olmuyor. Hadi hep beraber 9 tane yapıyoruz. Nefes alıyoruz. Harika. Üçüncü harekete geçiyoruz. Üçüncü harekete geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kalkıyorsunuz. Ayak parmaklarınızı böyle koyuyorsunuz. Şimdi ellerinizi hani böyle popo ya da bacakların oraya yerleştiriyorsunuz. Aşağı bakıyorsunuz. Şimdi kendinizi rahat şeklinde arkaya doğru veriyorsunuz. Şöyle olacak. Önce yaptığımız gibi bunu yaptığınızda nefes alıyorsunuz, döndüğünüzde veriyorsunuz. Beraber yapalım. Buradan da destek veriyorsunuz ki beliniz zarar görmesin. Aşağı bakıyoruz. Şimdi nefes vererek Belki gördünüz, ben gözlerimi kapattım. Sizi davet ediyorum. Aynı şekilde siz de yapabilirsiniz. Ve mutlaka hissettiniz. Yani burada tüm vücudumuz açılıyor. Hedefimiz bu. Dördüncü harekete geçiyoruz. Umarım benim kadar iyi hissediyorsunuz. Daha bitmedi. Sonunda çok daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Şimdi ellerinizi burada kalçanın yanına alıyorsunuz. Parmaklar kapalı şeklinde. Kollarınız düz. Şimdi nefes alarak sizin kalçanızı yukarı doğru bastırıyorsunuz. Sizin kafanız rahat. Ve döndüğünüzde nefes alıyorsunuz. Yeniden oturuyorsunuz. Hareket bu. Beraber yapalım mı? Hadi nefes alıyoruz. Son kaldı. Evet arkadaşlar, son harekete geçiyoruz. Ben sizi masa pozisyonu alıyorum. Ayak parmaklarınız bu şeklinde, dizlerinizi kaldırıyorsunuz. Vücudunuzu rahat bırakıyorsunuz. Başınız aynı şeklinde. Şimdi derin bir nefes alıp downward dog pozisyona geliyorsunuz. O pozisyondayken başınız göğse doğru baksın ve sizin topuklarınız yere doğru bastırırsanız güzel bir esneme efekti alacaksınız. Hazır mıyız arkadaşlar? Buradayız. Kafamız rahat. Şimdi derin, derin nefes alıyoruz.
Evet. Umarım yarın yine de beraber olacağız. Çünkü gerçekten bu ritüeli hep tekrarlamanız gerekiyor. Öyle genç kalacaksınız, dinamik şeklinde güne gireceksiniz. Ve ben şimdi güzellik ritüele <laughs> geçiyorum. Bu mumlar tamamen doğal yağlardan yapıldığı için onları böyle krem gibi kullanabilirsiniz. Hem ellerinizi nemlendiriyor hem de o güzel kokular tüm gün sizin üzerinizde kalıyor. Oh, mis!